Seni sevmek zamana karşı yarışmakmış aşkım. Anı yaşamak, beklemekmiş saatlerce sen gelirsin diye. Tozlu masamda bir beyaz kağıt, bir de kalemle. Seni yazmakmış, seni anlatmakmış kendi kendime. Nasıl iyi olduğunu, nasıl sevgi, merhamet ve iyilik dolu bir kalbinin olduğunu anlatmakmış ruhuma, kalbime ve de bedenime. Seni sevmek yazmakmış bir beyaz kağıda seni günlerce. Anlatmakmış tozlu masamda kendi kendime. Nasıl sevgi dolu olduğunu, nasıl iyiliksever olduğunu, ne kadar merhamet sahibi olduğunu anlatmakmış ruhuma, kalbime ve bedenime. Seni sevmek bir pınardan içmekmiş kana kana abı hayatı. Anlatmakmış ruhuma, bedenime ve kalbime artık ölmeyeceksin demekmiş. Yıkılmayacak, bitmeyeceksin demekmiş kendi kendime. Seni sevmek kapına dayanmakmış yeniden. Elimde bir beyaz kağıt, cebim delik, karnım aç, üzerimde aylarca yıkanmamış siyah bir takım elbiseyle. Seni sevmek bağlanmakmış hayata, yaşamakmış, nefes almakmış. Nasıl mutlu olduğumu, nasıl yaşam bulduğumu, tam ölüyorum derken nasıl hayata tutunduğumu anlatmakmış. Bağıra çağıra kapında sersefil, elimde bir beyaz kağıt, cebimde sadece kuru bir aşkla anlatmakmış sana. Nasıl yandığımı, nasıl sevdiğimi, nasıl acı çektiğimi aşkım. Seni sevmek haykırmakmış sana sevgilim. Ya senle varım, yaşıyorum ya da sensiz ben bir hiçim aşkım.